Hepinize merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bir e, hatırlıyorsanız bayağı bir zaman önce video atmıştım ve ondan sonra video atmadım. Üzgünüm, okul yüzünden video atamıyorum. Arkadaşlar bu size e, karakterimin son halini göstermek istedim. E, yeniden Robux aldım dört yüz elli. E, böyle karakter karakterimdeki kıyafetlerden bazıları yok oldu ve ben bayağı bir üzüldüm. Çünkü çok güzel bir kıyafetim vardı burada. Gitti. Çok üzüldüm gerçekten. Ee, zaten üstümdeydi o kıyafet. Bu da yok oldu. Burada çok güzel bir kıyafet vardı. Arkadaşlar, ona bayılıyordum. Evet, bu videoda size karakterimin son halini göstereceğim. Bakın böyle bir hali var. Nasıl? Bence çok güzel oldu. Yüzünü değişiyorum, yapıyorum, bilmem artık. Arkadaşlar karakterimin son hali böyle böyle. Arkadan da böyle gözüküyor. Ee, saçıma yeni hörgülü şey aldım. Bilmiyorum artık. Yeni şeyler alır mıyım, almaz mıyım filan düşünüyorum. Böyle bir karakterim var gördüğünüz gibi. Bu karakteri seviyorum doğrusu. Yani oyunlarda da bu karakteri kullanıyorum. Bu video böyle kısaydı. Sadece size karakterimi gösteriyordum. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir karakterim var. Bu arada Robux'um sıfıra düştü. Bilmiyorum artık, alırsam Robux falan bayağı bir zaman sonra alırım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Üzgünüm, bayağı bir zaman video atamadım. Bay bay.